İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali, Slime Rancher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben biraz offline olarak oynadım. Para biriktirdim, gittim besledim, plortlarını aldım. O şekilde gördüğünüz gibi sadece şu çiftliklerin duvarlarını yükselttim. Onun haricinde bir şey yapmadım. Şu tavuk çiftliğinin hala olayını tam çözemedim ama bazen şey koyduğum zaman, buraya civciv koyduğum zaman tavuğa dönüştüğünü gördüm sabahları. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Artık çok aynı alanda kısıtlı kalıyoruz. Daha değerli slime'ları almamız lazım. O yüzden anahtarla geçişi olan o şeye gideceğiz. Kapalı bölgeye gideceğiz. Anahtarı nasıl elde edeceğiz? Anahtarı da hatırlıyorsanız büyük bir tane pembe slime vardı. Pembe slime'ı keserek, pembe slime'ı besleyerek, keserek diyorum, anahtarı elde edeceğiz. Pembe slime de her şeyi yediği için ona bulabildiğimiz kadar yemek yiyeceğiz. Şunu da size hiç göstermedim. Burada işte ne olduğunu bilmiyordum veya daha doğrusu. Ben biraz offline oynayınca kendi kendime çözdüm oyunun bazı özelliklerini. Burada bir exchange yeri, takas yeri. Şimdi mesela Mochi Miles isimli kişi bizden 2 tane Rock Plort, 5 tane Pink Plort, 2 tane de Tabby Plort istiyor. Bunun karşılığında bize 15 carrot, 6 hen hen, 8 heartbeat. Yani bu ne oluyor? Vişne gibi bir şey herhalde. 16'da Pogo Fruit verecek. Gerçi heartbeat bu oyunda görmedik henüz. Turp da olabilir. Şimdi o zaman biz bunun isteğini yapalım. Neden yapalım? Çünkü yemeğe ihtiyacımız var şeyi beslemek için. O büyük canavarı beslemek için. Onu bir yapalım. Rock Plort'la şey istiyordu değil mi bizden? Evet. Şunları, carrot'ları şeye atalım. Rock slime'ları atalım. Onlar şeyi gelsin. Şunları da alalım ki. Burada şey nerede? Hen hen nerede? Burada bir tane hen hen olması lazım. Onu yemişler mi? Ha almışız galiba. Tamam, almışız. Şunlardan da Rock Plort'u alalım. Özür diliyorum. Diğer plort'u alalım. Bunu yapalım çünkü şey olacak. Bunları yaptıktan sonra ismini siz söyleyin. Bir sürü yemek verecek bize o kişi. Yemek önemli çünkü pembe büyük slime'ı besleyeceğiz arkadaşlar. Parayı henüz kullanmadım. Bunu da birlikte kullanırız. Karar veririz birazdan. Şu anda yeni bir şeye ihtiyacımız yok. Belki enerjimizi arttırırız. Belki yeni yerler yaparız. Şu pink slime'ları da alalım. Onları, pink plortları alalım. Yanlış söylüyorum. Onlara da ihtiyacımız var. Kaç tane istiyordu hatırlamıyorum ama herhalde 8 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şunlara ihtiyacımız yok. Tamam. Hava da kararıyor yavaş yavaş. Şuraya bir verelim. Kaç tane? 5 tane istiyormuş. Tamam, 5 taneyi verdik. İkişer tane de onlardan istiyormuş. Güzel. Herhalde toplamıştır şeyimiz, aletimiz. Güzel toplamış. Şunları bir alalım. Burası da toplamış.
Tamam. Bunları da aldık. Şimdi şunları bir halledelim. İki tane bundan. İki tane de bundan. Gördüğünüz gibi böyle kutu düşüyor ve içinden bize vaat ettiği şeyler var arkadaşlar. Şunları geri koyalım. Şimdi yeni alacağımız slime'lar, değerli slime'lar olduğu için onlara yönelmek istiyorum. Onlar ne ihtiyaçları var, ne ihtiyaçları yok. Hep birlikte göreceğiz. Yine bazıları et istiyor, bazıları meyve istiyor. Daha farklı olabilir bu seferki slime'ların istekleri. Şimdi şunları yanımıza alalım. Dursun bir kısmı. Şu heartbeat ne türünde geçiyor? Veggie ve muhtemelen turp gibi bir şey. Bunları verdiğiniz zaman rock slime'lara heartbeat'i iki tane alıyorsunuz arkadaşlar. Favorite'larını kullanmaya özen gösterirseniz. O da daha önce dikkat etmediğim bir noktaydı. O yüzden ne derler? Slime'ların sevdiği şeylere, diyetlere özen göstermeye de dikkat edeceğim. Ama öncelikle şu şeyleri bir alalım. Yeni slime'ların olduğu yere gidelim. Çünkü oradaki slime'ların ihtiyaçları doğrultusunda karar veririz. Neye ihtiyacımız var, neye ihtiyacımız yok. Şu an Heartbeat'i tuttum çünkü o biraz daha zor bulunan bir şey. Belki onun çiçeğini kurarız. Ne derler ona? Çiftliğini kurarız. Aa, bu niye yemiyor? Ha, şöyle ağzına doğru atmamız gerekiyormuş. Şöyle şeyleri verelim. Henhenleri de çok vermek istemiyorum. Önceliğim şeylerde. Bunlar yeterli oldu mu? Şurada pogo fruitler olması lazımdı. Onları da bir verelim. Şu havuçları da verelim. Galiba doyacak şimdi. Görüyorsunuz bayağı şişti. Heh, doydu mesela. Heartbeat'le henhenler kaldı. Şöyle küçük slime'lar ve kutular düştü. Bu kutular, bir de anahtar düştü. Anahtarı şuradan alalım. Gördüğünüz gibi anahtarı aldık. Şimdi şu kutulardan bazı şeyler çıkıyor. Ya şu slime'a ihtiyacımız yok. Şu anahtarı bir havaya atalım. Bunu patlatmanın başka yolu var mı onu da bilmiyorum. Şu slime'ları da bir... Burada kutu nereye gitti? Heh, kutu şuraya gitti. Havuç falan düştü içinden yine. Pogo fruit. Bir de küberi düştü. Küberi de dursun. Şeye benziyor biraz. Ne derler? Çileğe benziyor. Küberi de biraz daha bizde olan nesnelere göre rare bir nesne. Tabi bulunması çok zor değil. Aa, suyun içine attık ya, inanamıyorum. Bayağı ödülümüzü mahvettik. Tamam, neyse, çok sıkıntı değil. Çok sıkıntı değil. Gece oldu, geri dönelim. Fosforus slime'larımız henüz yok. Almadık. Solar şeyi yapmamıştık hatırlıyorsanız. Bir gündüz olsun şeye gidelim. O kısıtlı bölgeye gidelim ve yeni slime'ları alalım. Hangisinin plort market değeri daha yüksekse onlarla devam etmeye bakalım. Şu anda 3 tane slime yerimiz var. Hani artık maviler de biraz şey kalacak. Kedi slime'lar da biraz ne kalacak diyeyim. Sıradan kalacak. Pembe gibi kalacak. Şimdi ben şuraya Çiftliği şey yapmışız galiba. Yanlış yere bakıyorum. Çiftlik burada değildi. Ha, çiftlik buradaydı. Burayı bir demolish yapalım. Demolish değil, remove corpse diyelim. Buraya bir tane şey ekelim ya. Küberi ekelim. Küberimiz fazla yok. Küberi neydi? Meyve türünde geçiyor olması lazım. Evet, fruit olarak geçiyor. Şu henhenleri de şuraya atalım. Heartbeat bir tane ayırmıştık değil mi? Bir tane şurada dursun, iki tane heartbeat. Şunlara verelim. Bunlar ikişer ikişer versinler. Pogo fruit de dursun şurada bir tane. Tamamdır. Şimdi yeni takas şeyi yok. Bir gidelim uyuyalım. Önce bir şeye bakayım. İşte mesela şu kırmızı slime'dan alacağız 42. Şu hani baldan alacağız 44. Neredeyse iki katı kadar. Yani o yüzden o bizimkileri şu anki ne derler? Mavi ve gri slime'ları tutmamıza çok gerek yok. Evet. Gayet güzel. Şey yaptık. Şurada birikmiş şeyler. Hatta bunları da alalım, paraya çevirelim. Belki bunlarla bir daha kullanmayacağız çünkü şeyleri. Bunlarınki niye gelmemiş anlamadım. Ha, bunlara hen hen atmadık çünkü o yüzden gelmedi. Orada ağaç hemen meyveyi vermiş. Tamamdır. Şuranın parasını yaptık. Şimdi gidelim o bölgeye. Hatta şuradan yeni bir şey alalım arkadaşlar. Jetpack alabiliriz. Bir tane jetpack alalım, uçalım. Jetpack nasıl kullanılıyor onu hiç bilmiyorum. Dash Boots neymiş? Tamam, sprintingimizi az arttırıyormuş. Ne alabiliriz? Pulse Wave varmış. Buna ihtiyaç yok herhalde. Health'ı arttırıyor. Enerjiyi arttırıyor. Heh, bu da 30 unit'e çıkarıyormuş şeyi almak istedim. Tamam, bunu alalım. Şu plortları bir atalım. Paramızı harcadık ama önemli değil. Ben offline zamanda o parayı arttırırım yine. Çünkü yaptığımız bir şey yok şeyde. İsmini siz söyleyin. Sadece slime'ları besleyip geri topluyorum onun şeylerini. Şunları da besleyelim. İki tane plort'u atsınlar bu arada. Şimdi gidelim. Daha az mı yoruluyoruz? Nasıl uçacağız? Ha, uçuyoruz. Space ile uçuyoruz. Tamam, güzel. Ama enerjimiz tam artmadı. Daha fazla artması gerekiyordu sanki. Enerjimiz yokken de şeyden gidemiyoruz. Nedir adı? Şöyle uçarak daha önce gitmediğimiz yerlere de rahatça gidebileceğiz bu sayede. Ama çabuk bitiyor şu an enerjimiz. Onu da arttırsaydı iyiydi. Neyse, biz çok ihtiyacımız yok. Şimdi yeni slime'larla karşılaşacağız. O yüzden boş gidelim elimiz. Sonra toplarız. Şuraya hiç çıkmamışız mesela. Ama çıkamadık bile, yetmedi. Jetpack.
Şurada da bu arada şey slime var. Onu da besleyerek, sadece etlerle besleyerek ondan da anahtar alacağımızı tahmin ediyorum. Görüyorsunuz burada küberiler var. Bu şeyler adı nedir? Çileğe benzeyenler. Sesim gitti. Evet. Bir de para vererek açabildiğimiz yeni biyomlar var. Onlara da para biriktirip onlara da gideceğiz. Şimdi anahtarı kullanalım. Heh, açıldı burası. Tamam. Yeni bir Moss Blanket isimli bir haritanın bir bölgesine gelmiş olduk. Böylece şuradan karşıya geçebiliyor muyuz? Ha, görüyorsunuz burada farklı... Allah ölmeyelim de. Bunlar Explosive Slime olarak geçiyor. Boom Slime pardon. Bunlar patlamasıyla meşhur slime'lar diyor. Ne istiyorlar? Meat istiyorlar. Bunlar etçi. Bunlara et bulmamız lazım. Favorite'leri de, favorileri de Brine şeymiş. Brine isimli bir şeymiş. Küberi falan geldi. Abi bir tane plortu geldi bunun. Ya hocam sen bir git ya. Ne işin var senin burada? Şunları bir atalım. Tabi slime'a da ihtiyacımız yok. Şu sudakiler de farklı bir slime türü yine. Bu da puddle slime olarak geçiyor. Bunları da suyla besliyoruz arkadaşlar. Puddle slime'larını da görüyorsunuz. Diyeti sadece su. Bunlardan korkmanıza gerek yok diyor. Sadece su olması lazım içinde diyor. Bakalım bunların plortlarının değerine bakmamıştım ama su da bulunsun. Puddle'lara şey yaparız. Şu plorta ihtiyacımız yok. Şuradan bir suyu alalım. Hocam git ya. Nereden başardın gelmiyor oraya? Şurayı bir 30'layalım. Artık 30 tane alabiliyoruz biliyorsunuz. Tamam güzel. Sen de git. Bir de hani slime'lar var. Bal slime'ları. Bunu alamıyoruz. Şunu da alamayacağız muhtemelen. Alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bal slime'ları var. Onları almamız lazım bir de. Onları bulmamız lazım. Şuradan. Ha, burası buradan düşseydik de aynı yere çıkıyormuşuz zaten. Şu tarafa gidelim. Şu an iki tane boom slime'ımız. Bir tane şurada da bal slime'ı var görüyorsunuz. Turuncu renkte. Bunu da hemen göstereyim. Bunlar da meyveyle besleniyor. Yani sebze yerine meyve kuracağız. Küberi o yüzden iyi. Ete devam edeceğiz. Bir de mint mango istiyormuş. Değerli diyor bunların şeyi. Bunların risklerini falan okuruz birazdan tekrardan. Bunu alamadık. Şu honey alalım. Şuradan boom slime alalım. Boom slime'lar acaba içeride patlıyor mu? Bunlara müzik falan mı takmak gerekiyor sakinleştirmek için? Bunu bilmiyorum. Şimdi mesela şuradan bir bakalım hemen. Explosion yani patlama yapabiliyorlar diyor.
Slime'ları havaya atabiliyorlar diyor. Plort önemli değil. Bunları bir sakinleştirici bir şey vardı. Muhtemelen müzik kurmamız gerekecek bunları şey yapmak için, sakinleştirmek için. Çok fazla da almaya gerek yok. Şu honey'ler daha önemli herhalde. Yani daha uysal oldukları için daha avantajlı. Bir tane de puddle slime'lar. Oo, bu şunları bir geçebilsek. Patladı. 80 kaldı canımız. Geliyorlar mı peşimizden? Sinirlilerdi gördüğünüz gibi. Şurada yine şey... Ah, honey'ler. Honey'ler. Honey'ler gelin. Artık mavilerle şeylere bir veda edebiliriz bizim kedi slime'larına. Pek ihtiyacımız kalmayacak onlara. Şu şeylerden de bulabilsek iyiydi ya. Puddle slime'lardan. Onların değeri ne kadar bilmiyorum ama. Tamam. Ha, oradan suya gidiş var oradan. Bizim işimize yarayan bir yere gidiş yok. Şuradan yine bir kümes var. Şunları da alalım da çok fazla da almak istemiyorum yani. Şunu bir patlatalım, bir şey çıkacak mı? Ha, bu kutulardan da bir şey çıktı. Stony Ham falan çıktı. Bundan ne çıktı? İşimize yarayacak bir şey çıkmadı. Şunu alalım. Honey'i alalım. Burada şey var mı? Puddle slime yok burada. Tamam. Şunu da alalım. Evet, bu biyomun da sonuna geldik zaten. Şuradan diğer tarafa açabiliyoruz. Şu mavi noktaya tıkladığımız anda base'imize teleport olacağız. Olalım. Ama geri gidemiyoruz oraya. Öyle bir kötülüğü var. Keşke gidebiliyor olsaydık. Şimdi şu Puddle Slime'ın olduğunu tahmin ediyorum. Bayağı değerli. O yüzden bir tane pond kuracağız arkadaşlar, Puddle Slime'ı besleyebilmek için. Puddle Slime oldukça en değerlilerinden birisiymiş. Pond'u kuralım. Tamam, buna başka bir şey yapabiliyor muyuz? Ha, demolish. İyi, güzel, gayet güzel. Ha, bunu attık. Bir dakika, yanlış attık. Senin değilsin, oraya gidecek. Su alabiliyoruz. Ha, tamam. Ama bunu sürekli refreshlememiz mi gerekiyor onu bilmiyorum. Yani sürekli yeni su mu koymamız gerekiyor onu bilmiyorum. Tamam, bu suyla besleniyor Puddle Slime. Bir bakalım. Puddle Slime. Fruit yemiyorlar, vegetable yemiyorlar. Meat, et de yemiyorlar. Sadece suyu absorbe ediyorlar. Sadece taze suya ihtiyaçları var. Hiçbir rancher riski yok diyor ama suyu sürekli tutmamız gerekiyor galiba.
Tamam, gayet güzel. Bunlarınki basit. Su alacağız bunları. Acaba su kaynağı yapabiliyor muyuz? Su kaynağı gibi bir şey. Hocam sen nereden çıktın oraya? Bakın henhenler de gelmiş. Buraya 3 tane falan mı koymuştuk? Hatırlamıyorum ama. Şimdi şu arkadaşlara bir veda zamanı artık arkadaşlar. Çünkü plort market değerlerine baktığımız zaman mavinin 12, bunun 22 ama 43 ile 44. Neredeyse iki katı fark var. Bir şeyler durabilir. Bir tanesi şu şeyler durabilir. Ama bunları nasıl alacağız oradan bilmiyorum. Bunlar bizi öldürürler ha. Vallahi öldürüyorlar. Vallahi öldürüyorlar. Kediler bir durabilir şimdilik. Ama onları da şeye atmamız gerekir. Şu yedek yere. Ya da kedileri de şey yapalım. Ama kediler iyiydi ya. Şimdi meyve çiftliğine ihtiyacımız var. Şimdi honey'leri buraya atalım. Honey'lerin ne ihtiyacı vardı? Meyveye ihtiyacı vardı. Tamam. Onlar için şeyimiz var. Meyve çiftliğimiz var şuradan gördüğünüz gibi. Yere de düşmüş. Hemen onlara meyvelerini atalım. Hatta buraya bir tane de mango şeyi kurabiliriz. Şurada da iki tane şey plortu varmış. Onları bir alalım. Şunları verelim. Hemen yiyorlar zaten. Favorilerini alınca dediğim gibi ikişer tane geliyor şeyleri. Plortları. Şu kediler de dursun. Kedilerin şeyi kalmış mı? Yok. Bir tane kedi kaldı orada. Tamam, onu da aldık. Şu boom slime'ları oraya atalım. Bunlar beni korkutuyor. Bunları bir mutlu mesut yapmamız, tutmamız lazım. Müzik box kuralım. Slime'ların şeyini bir düşürsün. Solar Shield'e ihtiyacımız yok. Auto Feeder'a da şimdilik ihtiyacımız yok. Bir tane müzik şeyi kuralım. Bu da 20 paramız kaldı sadece. O bir sıkıntı. Ben yine offline zamanda bunları şey yapacağım. Para kazacağım buraya. Şunları bir alabiliyor muyuz? Hemen yiyorlar. Henhenleri. Güzel. Şimdi bunlar geldi mi? 7 tane geldi. Buradan 7 tane aldık. Bunlar da patlıyorlar bakın. Değişik bir şeyleri var. İnşallah sıkıntı çıkarmazlar. Şu tabi slime'ları şimdilik şuradaki boş şeye farma koyalım. Ama bunları beslemeye gerek yok çünkü diğerleri daha değerli. Eti ona koyarız. Bu plort üretmiş mi? Üretmemiş galiba daha henüz. Su aldık sadece. Biraz daha ender üretiyor herhalde. Şimdi hani plortları bir koyalım. Görüyorsunuz 43 değeri var. Rock plortların sadece 12 değeri var. Hiç gerek yok yani artık rocklara. Takas teklifi var bir tane. Ne istiyor?
Tabby Plort'ta Philosopher Plort. Ya ona uğraşabilecek şeyimiz yok. Gerek yok. Onlar patlayıp duruyorlar orada. 7 tane de şunları alalım. Uuu. Yalnız ta buraya vurdu. Şeyi buraya kadar gidiyor. Etkisi buraya kadar geliyor bunların. Bu sıkıntılı. Bunlara bir şey yapmak lazım muhtemelen. İnşallah etrafına zarar vermez bundan. Boom Plort'ları da şuraya koyalım. Görüyorsunuz. Böylece yeni slime'larımızla biraz daha para kazanma şansımız oldu. Ben yine offline zamanda biraz para biriktireceğim. Bütün her şeyi açıp kafamız rahat olması amacıyla, çiftlik miflik kurması amacıyla ama kurma kısımlarını yapmayacağım. Para biriktirme kısımlarını yapacağım sadece. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.